Merhaba arkadaşlar. Şimdi sizlerle bitki ve hayvan hücresi modeli yapıp aralarındaki farkı inceleyeceğiz ve organellerin görevlerine değineceğiz. Hücre canlılık ifade eden küçük yapı birimidir. İlk önce bitki hücresiyle başlayalım. Mukavvalardan bir tanesini ve üzerinde organellerin kesilmiş halleri bulunan evamızı alalım. Hücre zarını göstermek için yapışkanlı evadaki uzun şeritleri kullanalım. Yapışkanlarımızın kalkmaması için evaların üzerine parmağımızla basalım. Bitki hücreleri daha köşeli olduğu için şekildeki gibi hücre zarını modelleyelim. Burada şeritleri esneterek şekil verebilirsiniz. Fazlalık olursa da makas yardımıyla kesebilirsiniz. Aynı şeritleri kullanarak bitki hücresine özgü hücre duvarını şekildeki gibi geçitler bırakarak yapıştıralım. Şekildeki gibi büyük kofulumuzu alıp bir köşeye yapıştıralım. Yaşlı bitki hücrelerinde koful atık depo ettiği için çok büyük olur. Hücrenin yönetici molekülü olan çekirdeği temsil eden yuvarlak evayı şekildeki gibi uygun yere yapıştıralım. Hayvan hücresinde olmayıp bitki hücresinde fotosentezde görevli olan kloroplastlarımızı hücrenin içine birkaç tane yapıştıralım. Hücrede enerji üreten organel olan mitokondrilerimizi yapıştıralım. Hücrede taşımacılık görevi yapan ve bir kanal sistemi olan endoplazmik retikulumu çekirdeğin etrafına yapıştıralım. Hücrede salgı organeli gibi olan Golgi cisimciğini temsil eden uçları topçuk gibi şekillerle yapıştıralım. Etrafını irili ufaklı salgı keselerinde yapıştıralım. Görevi hücrede protein sentezi yapmak olan ribozomları temsil eden küçük stroforları endoplazmik retikulum üzerine ve sitoplazmaya yapıştırıcı yardımıyla yapıştıralım. Yönetici molekül olan DNA'yı temsil eden ipimizi avucumuzun içerisinde yuvarlayıp çekirdeğin ortasına yapıştırıcı yardımıyla yapıştıralım. Çekirdekçiyi temsil eden büyük strofor topu DNA'nın yanına yapıştırıcı yardımıyla yapıştıralım ve biraz sonra tüm modeli boyamak üzere bir kenara koyalım. Şimdi hayvan hücresine geçelim. Diğer mukavvamızı alalım. Hayvan hücre zarımızı yine şeritleri kullanarak daha yuvarlak bir şekil vererek yapıştıralım. Çekirdeğimizi yapıştıralım. Çekirdeğimizin etrafını endoplazmik retikulum şekillerini yapıştıralım. Endoplazmik retikulumun yanına Golgi cisimciğimizi yapıştıralım. Etrafına irili ufaklı salgı keselerini yapıştıralım. Hücrenin farklı yerlerine mitokondrileri yapıştıralım. Hayvan hücrelerinde kofullar çok sayıda ve küçüktür. Bu küçük kofulları temsil eden evalarımızı yapıştıralım.
Bitki hücrelerinde bulunmayan hayvan hücrelerinde bulunan hücre bölünmesinden sorumlu sentrozomu yapmak için düz şeritlerden yaklaşık 6-7 mm kesip birbirleriyle 90 derece olacak şekilde hücre modelindeki gibi yapıştıralım. Ribozomları aynı şekilde endoplazmik retikulumun üzerine ve sitoplazmada serbest olacak şekilde yapıştıralım. Hayvan hücrelerine özgü ve hücre içi sindirimde görev alan lizozomları temsil eden büyük stroforları yapıştırıcı yardımıyla sitoplazmaya yapıştıralım. DNA'yı temsil eden ipi ve çekirdekçiyi çekirdeğin içine yapıştırıcı yardımıyla yapıştıralım. Çekirdek, mitokondri ve kloroplast çift zara sahip yapılıdır. Bu yüzden siyah keçeli kalemle şekildeki gibi evaların üzerine çizerek gösterelim. Sentrozomu temsil eden yapının üzerine siyah keçeli kalemle çizgiler koyarak silindirik yapısını belli edelim. Son olarak keçeli kalemlerle örneğin kloroplast fotosentez yaptığı için yeşil, mitokondri enerji ürettiği için kırmızı ve diğer organelleri de dilediğiniz renkte boyayabilirsiniz. Şimdi iki hücre arasındaki farklara bakalım. Hayvan hücresinde bulunup bitki hücresinde bulunmayanlar, bitki hücresinde bulunup hayvan hücresinde bulunmayanlar. Bir sonraki etkinlikte görüşmek üzere. Hoşça kalın, bilimle kalın.